Selam arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizinle Golf Obby oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Şu an ben neredeyim? Golf sahasındayım ama ha top önümde. Topa vuruş şeklimi de buradan seçebiliyorum. Demek ki böyle vuracağım. Topum sekti, köşeye durdu. E ben de köşeye geldim. Ben dönemiyorum şimdi. Aynen buradayız. Burada da vuruş hızı var sol tarafta. Onu da ayarlamam gerekiyor. Bekliyorum, hızlı bir şekilde attım ama olmadı. Galiba sadece yeşilde vurabiliyoruz. Şu an buradayım. Buraya girmemem lazım. Çok hızlı vurdum. Kenardan geçti. Güzel. Hiçbir yere takılmadı. Hayır hayır hayır, deliğe düşme. Düşmeden tuttum topu. Şimdi bu yokuştan yukarı çıkmam lazım. Evet, hızlı bir şekilde attım ama aşağıya düştük. Tekrar başa döndük. Haydi. O zaman yavaş yavaş gideceğiz. Ana topum geri geliyor. Hemen tutayım bari. Şuradan kenardan yavaş yavaş atsam. Şöyle gitsin. Evet, topu kenardan attım. Şöyle gitti. Şurada tutacağım. Aynen, kızın önünde tuttum. Hanımefendi bir çekilir misiniz? Bir çık önümden, bir çık. Hızlı attım, bu sefer geçti. Başardık arkadaşlar, evet. Checkpoint aldık buradan. Aynen, checkpoint'i aldım herhalde. Şimdi şuradan sektirerek yavaşça at. Şuradan yavaşça sektirip atsam. Aynen, buradan da geçtik. Ee, nereye düştüm ben? Niye beni buraya attı? Geçmiştim oysa. Şöyle atalım. Hayır, topla birlikte ben de aşağıya düştüm. Tekrar deneyeceğiz. Şöyle bir kenara atalım. Evet, ilk tehlikeyi atlattık. Hemen tut topu. Şuradan da yavaşça git. Buradan da geçtik. Burada da topu tuttum. Hemen yavaşça atıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde atayım. Aynen, kurtardım oradan. İlk checkpoint'i aldım, güzel. Şimdi yavaşça git bakalım. Aynen, şuradan da yavaşça gidelim. Evet, köşeyi bulduk. Şuradan da şu köşeyi yavaşça atacağım. Köşelerden köşelerden yavaş Soffio, acelemiz yok. E, checkpoint aldım. Çok iyi. Aa, burada şuraya yavaşça bir daha atayım. Aynen, buradan geçirsem çok iyi olur.
Topu tuttum. Evet, tam ortada. Merdivene değdirmeden atmam lazım. Hayır. Hayır. Şuradan geçer mi? Delikte kaldı. Tam ortalayalım bu sefer. E niye yamuk atıyoruz biz? Şöyle deneyelim. Aa, ucunda kaldı yine. Böyle deneyeceğim artık. Evet, geçmeyi başardık. Şu an checkpoint'i de aldım. Evet, dümdüz gidiyoruz artık. Şuradan hızlı bir şekilde attım topu. Hmm, checkpoint'e geri atıyor. İlla checkpoint almam gerekiyor. Şöyle atalım yavaşça. Checkpoint'i alamayacaktı. Şöyle yavaş atsam. Ha, sıyırdı yine. Şuraya kadar yavaş gitme. Vay, bu sefer tekte attık. Şimdi bu aradan nasıl geçireceğiz? Hayır, şuraya kadar yavaş git. Ufak ufak dokuna dokuna gideceğiz. Bir daha ufak dokun. Evet, taktiği bulduk. Yavaş yavaş abi. Şuraya da bir yavaş atış. Buradan gaza basarız artık. Şurada bir yavaş dokunuş atmam lazım. Tamam, şurada dur. Şuradan checkpoint'i alalım. Güzel gidiyoruz. Ama şimdi buradan hızlı mı gitmem lazım? Şimdi buradan bir tane hızlı gideceğim. Topu tuttum. Bir daha hızlı atacağım. Evet, checkpoint'i aldık yine. Bayağı iyi gidiyoruz. Aşağı düşmeyeyim. Hayır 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 hayır. Hayır, düşmek istemiyorum. Şöyle tuttum topu. Yavaş at. Yavaş at dostum. Tamam. Buradan da bir çıkış. Tut topu. Bas. Bas. Aynen, burayı da atlattık. Şurayı da atlatalım. Şurayı da. Evet, burayı da aldık. sekizinci top. sekizinci mi oldu? Evet, sekiz olmuş. Buraya kadar yavaş gitmesi lazım ki orada tutayım. Aynen. Burada topu. Şuradan da yavaş at. Şuradan da checkpoint al. Vay, burada hızlanıyor. Gördünüz mü? Şurada bir asılalım, hızlansın. Ve başardık. Şuradaki checkpoint'i de aldım. dokuzuncu deliği gördük. İyi gidiyoruz. Buradan da şöyle gidelim. Topu tutalım. Tutamıyormuşuz. Kırmızıya hiç değmemesi lazım. Yani şöyle atsam büyük ihtimal bir daha. Şurada durdurmam. Aa, durduramıyorum.
Yavaş yavaş gitsin bakalım nereye kadar gidecek. Tamam. Ve delik göründü. onuncu delik. Yavaş attım. Evet, siyah delik önümüze. Başaracağız. Yavaş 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 yavaş. Yavaş dostum. Acelemiz yok. Yavaş Soffio. Küçük bir dokunuş. Ve delikte. <laughs> Çok hızlı vurdum. Süper oldum arkadaşlar. Golsuzlukta çığır açtık. Gene hızlı gitti. Üf, üfleyeceğim artık. Ha, önündeyim. Ve başardık. Evet, ilk bölümü geçtik. Ama top on birinci deliğe gitti. Ben neredeyim? Vay, borudan çıktık. Ama bayağı bir zor bir haritaya benziyor bu. Böyle bütün gücünü vursam ne olur acaba? Geçer mi? Geçmez. Kenarlar kapalı değil burada. Kenarları açık. Alev de var. Buradan tuttuk vallahi iyi gidiyoruz. Buradan da geçtik. Az kalsın aşağı düşüyordum. Uhuh. Evet, buradan da geçtik. Bakalım yirmiye kadar gidebilecek miyiz? Bu kadar gitmişken düşmemem lazım. Aynen, burada bir şey var. Tam o checkpoint'i alırsa hızlandı. Ve delikte kaldık. Yandık. Yandık, yine yandık arkadaşlar. Nasıl çıkacağız şimdi yukarıya? Buradan bütün gücümle bile atsam çıkmaz. Aynen, sekiyor ama maalesef. Geri, geri döneceğim. Buraya geçmem için mecburen herhalde o yeşil şeyden almam lazım. Şöyle bir gidelim önüne. Şuraya kadar gittik. Biraz daha git, tam ortalayalım. Evet, tam ortaladım. Şimdi asılacağım bütün gücümle bakalım. Ve bastım. Wow, başardık. Checkpoint alıyoruz şu an. Tam ucundan değeceğiz herhalde. Bunu da aldık. on iki. Burası neresi? Burada bayağı hızlı basmam lazım. Aa, düşüyor. Hayır, illa sarı noktalarda duracağız. Yani buralarda durabiliyorum sadece. Şuraya da vurayım. Evet, başardık, burayı da aldık. Buradaki checkpoint'i de aldım. Bütün gücümle basmam lazım. Ve bıraktım. Top gidiyor. Hayır, başaramadı. Bakalım şimdi olacak mı? Topumuz hızlandı ama topla birlikte ben de gittim.
Aa, çok erken bastım. Kırmızıdayken yapıp topu tutmam lazım ve tuttum, ucunda tuttum. Evet, birinciliğe doğru gidiyorum herhalde. Topumuz gidiyor ve aynen aradan da geçti. Burayı da geçtik. Checkpoint'i alamadan aşağı düştük, sıçtık. <laughs> Yandık. Şuradan yeşil alalım. Buradan böyle düşe, düştük yine. Ver başaracağım. Hadi bakalım koç. Hayır, kırmızı olmadan olmuyor. Kırmızıyı aldık. Geçtik bu sefer. Yavaş gideceğim. Buradan da yavaş gideceğim. Buradan asılacağım. Kırmızı gideceğim. Evet, burayı da aldık ve on dördü gördük. Aynen, burada da sarı muhabbeti var yine. Kırmızı da bırakacağım. Tam burada tutacağım yine. Kırmızı da bırak. Kırmızı da bırakıyorum. Şurada tut. Tutamadım. Ne güzel gidiyordu.